Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün güzel bir meditasyon yapacağız beraber. Aslında bu çalışmanın adı erteleme dönüşüm çalışması. Yani e, bir nevi içimizdeki yetersizlik duygusu ya da mükemmeliyetçilik de diyebiliriz buna. E, bu duyguların e, yüzeye çıkamadığı için e, bizde belli davranışlara bizi yöneltmesiyle ilgili. Yani e, aslında bu e, bir nevi erteleme davranışı diyelim, bir nevi bir savunma mekanizması ve bireyin duygularından kaçmasının bir yolu. E, yani erteleme aslında e, bir nevi bir maske. Ve bu öyle bir kısır döngü ki e, biz bu yeterlik duygumuzdan, yetersizlik duygumuzdan kaçtıkça erteleme davranışının daha da e, ağır bir şekilde hayatımızda görülmesi ve bunun e, ortaya çıkmasıyla birlikte suçluluk duygusunun da devreye girmesi. Çünkü yapmam gerekenler var, yol almak istiyorum ama e, bir şekilde bu yolda bir türlü başlangıç noktasına gelemiyorum kısmında e, bizi gerçekten derin bir şekilde sarsan e, psikolojik bir problem haline gelebiliyor e, sırasında. E, erteleme yetersizlik duygusundan beslenir dedik ve yetersizlik duygusu e, aslında tüm duygular gibi e, bedene yüklenen, bedene yerleşen e, ve kazınan bir e, niteliktedir. Çünkü bastırılan hiçbir şey aslında, yani görmezden gelinen ve Jung'un gölge dediği içeriklerin hiçbiri sadece bilinç dışı içerik olarak kalmıyor. E, bedende mıhlanıyor diyebiliriz. Yani beden e, bizim aslında e, duyumsama özelliğimizi e, sergilediğimiz, yani bedensel dönüşüm ve değişikliklerde e, farkına vararak, bedenimizi dinleyerek, bedenimizin doğrultusunda hareket etmemiz gereken bir alan iken, e, bedeni de reddetmeye bizi götürüyor. Yani duyguları reddettiğimizde, duyguları bastırmaya çalıştığımızda bedeni de bastırıyoruz. Peki bunu niye yapıyoruz? Çünkü olumsuz duygular çok da tahammül edilebilir içerikte değildir. Utanç duygusu, yetersizlik duygusu, e, bir şekilde sevilmeyeceğini düşünme e, ve işte kendini kusurlu hissetme. E, bu, bu tür duygular aslında e, çoğu zaman başa çıkmak e, yerine bu duygularla bastırılır. E, bu aslında işimize gelir. Çünkü bu kolaydır. E, kolay olan bu bu davranış şekli aslında bizi zaman içerisinde e, bedenimizde ve duygularımızda e, bir nevi şöyle diyelim E, hissizliğe götürür. Yani duygularımızı tarif edememeye başlarız ve duygularımızın geneli öfkeye dönüşür. E, bedensel sıkıntılar, beden bedenin verdiği e, işte çıkarttığı problemler diyelim, öyle görüyoruz çünkü. E, bir şekilde kendimize ait olan e, alanın, yani bedenimizin görmezden gelinmesi gereken e, bir parça gibi algılanmasına neden olur. Yani bu aslında hani hastalandığım zaman ben doktora gidiyorum gibi bir bakış açısıyla bakılmaması gereken bir bir taraf. Yani hastalanana kadar ne yapıyoruz <laughs> kısmı önemli. E, herhangi vücudumuzda bir sinyal gelene kadar, bu kadar yoğun bir şekilde hastalık adı altında bir sinyal gelene kadar biz neredeydik kısmında işte orada bastırılan e, duygu ve beden içeriğine bakacağız. E, beden ve duygu e, Jung'un da arketipsel olarak ifade ettiği gibi medeni insanda bilinç dışı bir içeriktir. Çünkü e, beden doğadır. İnsan doğasından ve doğadan uzaklaşmış bir e, canlıdır. Bu yüzden tekrardan o bağlantıyı sağlamak, tekrardan kendimizle iletişim kurmanın yolu e, ilk etapta e, duygular ve bedensel e, duyguların bedene kazınmış olan e, içerikleriyle e, uğraşmamızdan geçer. Yani bu bağlantıyı sağlamamız. Şimdi ben size günlük böyle üç beş dakikalık günlük pratik bir şekilde yapabileceğiniz bir meditasyon e, yaptırmak istiyorum. E, şimdi rahat bir ortamda olalım. E, bu rahat ortam e, isterseniz ışık kapalı ya da işte açık uzanabilirsiniz ya da e, oturabilirsiniz. Ayakta olmanızı tavsiye etmem. Rahat, bedeninizin rahatlayacağı bir pozisyona, kaslarınızı bırakabileceğiniz bir pozisyona gelin. E, bu videonun içeriği erteleme döngüsüyle ilgili. Yani ertelemenin e, bedenimizdeki e, hangi duygudan, kazınmış olan hangi duygudan kaynaklanan e, bir içerik olduğunu anlamaya çalışma ve bunu da dönüştürme çalışması. Sadece anlamayacağız, yani bunun üzerine dönüştüreceğiz. Fakat bu bir kere yapılacak bir e, uygulama değildir. Bir kerelik yapıldığında bir farkındalık e, kazanabilirsiniz ama bu çalışmayı yirmi bir gün boyunca yapmanızı tavsiye ederim. O zaman başlayalım. Şimdi e, eğer erteleme döngüsü içerisine girdiğinizi düşünüyorsanız öncelikle şu cümleyi kendinize lütfen tekrar edin. Şu an zihnim kendini ya da beni korumaya çalışıyor. Şu an zihnim kendini, beni korumaya çalışıyor. Bu bir hata değil, Zihnim kaygıyı bastırmaya çalışıyor. Yani bunu bir hata değil, zihnimizin kaygıyı bastırma çabası olarak da görmemiz e, aslında burada ilk etapta önemli. Yani zihinle e, daha çok işlev sağlayan e, medeni insanlar olarak zihinsel olarak önce kendimize böyle bir telkinle e, başlamamız meditasyona ya da işte bunu hissettiğimiz zaman ertelediğimiz yetersizlik duygusu vesaire bunu hissettiğimizde e, bu şekilde bir söylemle e, bir start verebiliriz. Şimdi bedenle temas edeceğiz. Gözlerinizi kapatın ve nefesinize odaklanın. üç ya da dört kere kendi nefes ritminizde nefes alın ve nefes verin. Nefes alın ve nefes verin. Nefes alın ve nefes verin. Sakinleştik. Şimdi bedeninde bir nokta seçmeni istiyorum. Örneğin göğüs, karın, boğaz, kafa, eller. Bedenin seni nereye götürüyor? İç organlar da olabilir. Mide, her yer olabilir. Şimdi bedendeki alanı tanımladıysak o bölgede hangi duyumun olduğunu anlamaya çalış. Gerginlik mi var? Baskı mı var? Sıcaklık, boşluk, genişleme, daralma, sıkışıklık, karıncalanma. Nasıl bir duyum alıyorsun orada? Şimdi bu duyuma bir isim ver. Yani biraz daha açığa çıkartalım bunu. Midemde baskı var. Boğazımda sıkışma var şeklinde tanımlamanı isteyeceğim. Göğsümde genişleme var. Karnımda ağrı var. Her şey olabilir. Şimdi kendine şu soruyu sormanı istiyorum. Bu duyum bana hangi duyguyu hatırlatıyor? Yani midemde baskı var dediysek bu bendeki hangi duyguya temas ediyor?
Yetersizlik duygusu üzerine çalışıyoruz. Fakat yanında başka duygular da gelebilir. Belki öfke, üzüntü, yalnızlık, bunun gibi duygular, belki endişe, kaygı. Bu duyguları bir şekilde tanımladık, farkına vardık ve bu duyguyu yavaş yavaş sahipleniyoruz. Bu duyguya şimdi bir sembol, yani bir metafor vermeni istiyorum. Ne demiştik? Mesela göğsümde e, bir öfke hissediyorum demiştik. Ya da midemde baskı var demiştik. Buna şunu ekliyoruz. Göğsümde öfkeli bir ateş var. Ya da kafamda sıkıntılı ya da kendini yetersiz hisseden bir kitap var. Yani burada yaptığımız bedende nerede hangi duyguyu hissettiysek, hangi duyumsamayı aldıysak, karıncalanma, hangi duyguyu hissettiysek, öfke ya da üzüntü, onun bir sembolü var. Ve şimdi bu sembole odaklan. Evet, bunu zihnin yaratıyor. Fakat unutma, bilinç ve bilinç dışının gerilimi bir sembol yaratıyor. Bilinç ve bilinç dışının geriliminden rüyalar ve aktif imgelem çalışmalarında çok olağanüstü yaratıcı hikayeler ortaya çıkıyor. Yani aslında yaratıcı bir e, eylem yaparken de aynı gerilimin dışarı boşalması bize imgelerin ya da zihnimizde beliren, beliren e, belli sembollerin görünür hale gelmesine neden oluyor. Ve ne dedik? Örneğin göğsümde öfkeli bir ateş var dedin. Ya da ne demiştik örnek? Omuzlarımda ya da kafamda yetersiz bir kitap var. Ya da yetersizlik hisseden bir kitap var. Şimdi bu duygunun orada beş saniye, on saniye, belki de bir dakika ne kadar dayanabiliyorsan kalmasına izin ver. Ve asla bu duyguyu değiştirmeye çalışma. Bu rahatsızlık veren duyguda kalmanı istiyorum. Omzunda, başında, bağırsaklarında, ayaklarında, her neredeyse bu duyguyu, yetersizlik duygusunu Belki aşağılanma hissi var. O duyguyu hisset ve bedeninde kabul et ve ona sahip çık. Ve lütfen şimdi şunu tekrarla. Bu duygu bana ait ve hissetmeme izin var. Onu bastırmak zorunda değilim. Onu kucaklıyorum. Son bir derin nefes al ve gözlerini aç. Evet. Şimdi erteleme için ne demiştik arkadaşlar? Zihnin duygudan kaçma yöntemi dedik. Duyguya izin vermek de aslında bastırılan enerjinin dışarı salınmasıyla bağlantılı bir yere bizi götürüyor. Yani e, benim tahammül edemediğim duygularım var. Herkes buna odaklansın. Olumsuz duygular sevimli değildir. Mutluluk veren ya da neşeli duyguları çok çabuk sahiplenirken olumsuz duyguları görmezden gelerek yok sayarız. Peki bu neye sebep olur? Asıl mesele burada. Bunun en önemli götürüsü diyelim, kendimizle olan bağlantı. Çünkü duygular bizi nereye getirir arkadaşlar? İlla ki de kendimizle ilgili sınırlara, potansiyele. Çünkü orada utandığımız ya da yetersizlik duyduğumuz parçamız kendimizle ilgili bir parçamız. Bu sebeple psişik alanımız bu olumsuz duyguyu yok etme çabasıyla uğraşırken, bedendeki hissiyatları gömmeye çalışırken bizim nasıl bir içeriğe sahip olmamıza neden oluyor? Kendimize ait olmayan, bir başkasının bize yansıtmış olduğu yetersizlik ya da e, utanç duygusunu sahiplenmemize neden oluyor. Yani biz ne yapıyoruz? Yansıtma alıyoruz. Yansıtmayı alma sebebimiz nedir? Bu, bu da çok önemli. Yansıtmayı alma sebebimiz aslında olumsuz deneyimlerimizle çok bağlantılı. Çocukken yaşadığımız olumsuz deneyimlerle. Yani hepimizin yüzde yüz olumlu deneyim ya da yapıcı bir şekilde deneyim yaşaması mümkün değil. İlk öncül hikaye dediğimiz kısımda anne ve babayla olan ilişkide, anne ve baba temsilleriyle olan ilişkilerde özellikle. O zaman bu bizi e, nereye getirmeli?
Şimdi arketipsel bakalım biraz. Bu aslında ne anlama geliyor? Arketipsel bir içerik olan anne ve baba e, döngüleri. Yani anne ve baba aslında birer imgedir. Arketipsel alan dediğimizde anne olmanın döngülerinin olduğu bir enerji alanı, baba olmanın döngülerinin olduğu bir enerji alanı ve onun e, nasıl diyelim her iki arketipinde iki ucu, ucunun arasında gidip gelen bir enerji akımı gibi düşünün. Yani yapıcı ve yıkıcı özellikleri var her arketipin. Aslında arketipler tam mükemmel ve tanrısal alanlar. Tartışılmayan alanlar yani. Hiçbir şekilde kusurları yok. Şimdi varsayalım biz e, despot bir babayla büyüdük. Kısıtlayıcı, zorba, sınırları ihlal eden. Anne için de bu geçerli. O şekilde de düşünebiliriz. Şimdi bu deneyim aslında arketipin tek bir yönünü deneyimlemek anlamına geliyor. Çünkü baba bu demek değil. Baba demek aslında hem adalet, hem sınırların korunması, hem kısıtlama, hem de e, bolluk ve bereket alanı aslında. Şimdi her açıdan baktığımızda babanın tek bir parçasını, tek bir yönünü deneyimlemiş olan bir çocuğu düşünürsek, kendi yetişkin olduğu zaman da ileride eril ve dişil fonksiyonlarının gelişeceği de düşünülürse, o zaman sadece baba kısmında eksik kalmış olmuyor. Kendi eril fonksiyonunu da keşfedememiş oluyor. Yani kendine adil davranma, sınırlarını çekme, e, kendini çok güzel ifade edebilme, topluluk önünde. Mesela topluluk önünde konuşma animusun e, katkısıyla olur. Yapıcı animusun katkısıyla olur. Öbür türlü arka planda sürekli çalışan bir negatif konuşan, e, özellikle kadında yetersizlik duygusunu e, çok ciddi aşılayan ve kadının kendini ifade etmesini, topluluk önünü bırakın, karşısında bir kişi olduğu zaman bile ona kendi duygu ve düşüncelerini ifade edememesiyle sonuçlanan bir alana götürür. Şimdi ne dedik? Baba e, içsel olarak dirilmek zorunda. Ya da anne de aynı şekilde. Yani annenin içsel olarak dirilememesi ne demek? Yani diyelim ki zorba bir anneyle, narsist e, vesaire şimdilik etiketleyelim. Ama şunu da unutmayalım, bir anne ya da baba salt kötü olamaz. İstisnalar hariç.
E, İlla ki de o arketipsel alanın farklı tarafları da vardır. Ama ne dedik? Biz etkilendiğimiz tarafta takılıp kalıyoruz. Şimdi o zaman anneyle olan bağlantıda problem, erkek de olsa kadın da olsa neye neden olur? Kendisiyle bağlantı kurma e, problemine neden olur. Yani bu şu demek aslında: bir insan e, ilişki kurarsa eğer kendini keşfedebilir. Yani karşısındakiyle ilişki kurmadan, kendini aynalayan biri olmadan kendini dönüştüremez kimse. Şimdi bu ilişki öncelikle kendisiyle olan ilişkiyi koparmakla bağlantılı bir yere getiriyor bizi. Yani biz duygularımızdan ve bedenimizden koptuğumuzu söylüyoruz ya. Kadın olalım, erkek olalım. Bu kopuşun e, nedeni aslında anneyle kurulamamış olan sağlıklı bağlantıdır. Bu sağlıklı bağlantıyı biz anneyle kuramadığımızda, yetişkinlik zamanımızda kendimizle kuramadığımız bağlantı, kendi duygularımızı bastırma ve kendimizi reddetme kısmına e, bizi götürür. Dolayısıyla e, eril fonksiyon, ayrıştırma fonksiyonu, dişil fonksiyon yani eros, e, bağlantılama fonksiyonudur. Ve bu ikisi birbiri biri işlemeden diğeri de felç olur. Yani bir insan kendisiyle bağlantı kurmadan, düşünsenize, duygularımın ben farkına da değilsem, bu duygularımı bastırıyorsam, ben kendime ait olan doğruyu ya da yanlışı da bastırıyorum demektir. Doğruyu ve yanlışı ayırt etmek, elma ve armutu birbirinden ayırmak ve bana bu iyi geliyor, bu iyi gelmiyor. Ya da senin bu davranışın doğru, bu davranışın iyi değil, yanlış yani diyebilmek e, kişinin ancak ve ancak kendisiyle bağlantısıyla mümkün olabilir. O zaman <laughs> şimdi yetersizlik duygusu dedik, erteleme dedik. E, bütün bunlar aslında bir zamanlar kendimizi yetersiz hissettiğimiz, belki hissettirildik olabilir. Belki bunu gözlemledik ve bunu gözlemleyerek öğrendik. Bu da olabilir. Ama artık sorumluluk alma zamanı. Yani ben kendimi yetersiz hissediyorum çünkü babam ve annem bana bunu yaptı, şunu yaptı demek yerine sorumluluğu almak bireyleşmenin ve eee, şöyle diyelim, kendimizi bir bütün hissetmeye doğru gitmenin ilk adımı.
O zaman bu duyguyu bir savunma mekanizması olarak zamanında bilinçsizce yaptığımı da düşünürsem, burada aslında kimsenin suçu olmadığını da düşünebilirim rahatlıkla. Ne benim e, suçum var ne de karşımdakinin. Çünkü onun da döngüleri vardı. Şimdi o zaman e, suçlayacak kimse yoksa, günah keçisi yoksa harekete geçme zamanı diyelim. E, ve şimdi e, size ben meditasyonun dönüşüm kısmını e, yaptırmak istiyorum. Ve ardından da bitireceğiz yavaş yavaş. Şimdi en son nerede kalmıştık arkadaşlar? Ee, bu duygu bana ait, hissetmeme izin var ve onu bastırmak zorunda değilim demiştim. Ne demiştik? Göğsümde öfkeli bir ateş var dedim. Tanımladım bunu. Duygumu sahiplendim. Onu bedenimde bir yerde bıraktım ve dayanabildiğim kadar bir dakika, iki, isterseniz beş dakika dayanabiliyorsanız yapın. Ee, buna dayandım. Şimdi bunu dönüştürme zamanı arkadaşlar. Şimdi e, bunun için de küçük bir imajinasyon yapacağız. Tekrardan gözlerinizi kapatın ve elmayı hissedin. Elma ise eğer o. Bedeninizde öfkeli bir elma hissettiyseniz. O e, tarif ettiğiniz sembolün rengi, büyüklüğü, dokusu, kokusu, sesi nasıl? Ve ona seslen. Sen bana neyi göstermek istiyorsun? Görülme arzumu mu? Kabul edilmeyi mi? Neyi bana göstermeye çalışıyorsun? Belki de ortaya koymak istediğin bir beceriyi göstermeye çalışıyor sana. Şimdi nefesle gene çalışmaya başlayacağız. Her nefeste o elmanın ya da o sembolün yavaş yavaş yumuşadığını hayal et. Sertliği çözülüyor, içi yumuşuyor, belki eriyor, suya dönüşüyor, gözyaşına dönüşüyor, belki de ışığa dönüşüyor. Dönüşmesine izin ver. Ve şimdi dönüşen imgeyi duyumsama yaşadığın bölgeye yerleştir ve orada bir dakika beklet. Ve dönüşen içeriğin bedenini sarmasına, yıkamasına, belki ısıtmasına, belki soğutmasına izin ver.
Evet. Artık boğazında utanç duyan bir elma ya da omzunda yetersizlik duyan bir kitap taşımak zorunda değilsin. Ve bu duyguyu aslında hissetme sebebinin kendine ait değerli bir parçan ortaya çıktığında utanç ya da suçluluk ya da yetersizlik, eksiklik duyduğun içindi. Yani en başından beri bu olumsuz duygu senin hangi parçanı saklıyordu? Sana ait olan potansiyelini. Ve bu duyguyu hissetme sebebinde kendinle bağlantıyı kesmek istemendi. Ve unutma, bu eksiklik, suçluluk, yetersizlik duygusu sana ait değil. Bir başkasının kendisinde tahammül edemediği duyguları sana yansıtmasının nedeni. Şifa olsun.